Herkese merhaba. Gerçek bir maceraya hazır mısınız? Afrika'nın gizli kültürel hazinelerini keşfetmek için yola çıkıyoruz. Afrika'nın muhteşem kültür köylerine benimle gelin. Bu köylerde yüzyıllardır süregelen gelenekleri ve yaşam tarzlarını göreceğiz. Şunu hayal edin. Güneş, Masai Mara'nın uçsuz bucaksız açık alanlarının üzerine doğuyor. Bu manzara doğanın ne kadar büyüleyici olabileceğini gösteriyor. Masai halkı günlerine süper havalı bir dans ve şarkıyla başlıyor. Bu danslar onların kültürel mirasının bir parçası. Köyleri yuvarlak ve kendi elleriyle inşa edilmiş. Bu evler onların yaşam tarzını ve dayanıklılığını yansıtıyor. Her ev geleneklerinin ne kadar güçlü ve harika olduğunu gösteriyor. Hissedebiliyor musunuz? Bu evler onların kültürel kimliğinin bir parçası. Herkes bir araya geliyor, işleri uzun zamandır yaptıkları gibi yapıyorlar. Bu topluluk ruhu onların yaşamlarının merkezinde yer alıyor. Şuka adı verilen bu güzel kırmızı kumaşları giyiyorlar ve çok gururlu görünüyorlar. Bu kumaşlar onların kültürel sembollerinden biri. İneklerine bakıp ateş etrafında hikaye anlatarak nasıl yaşadıklarını göreceksiniz. Bu hikayeler onların tarihini ve değerlerini yansıtıyor. Bu harika video yolculuğunda bize katılın. Afrika'nın bu eşsiz kültürünü birlikte keşfedelim. Masailer, tarihleri ve onlar hakkındaki tüm harika şeyleri öğreneceğiz. Bu bilgiler onların kültürel zenginliğini anlamamıza yardımcı olacak. Şaşırmaya hazır olun. Bu yolculuk size Afrika'nın ne kadar büyüleyici olduğunu gösterecek. Daha önce hiç görmediğiniz bir Afrika. Bu deneyim hayatınız boyunca unutamayacağınız anılarla dolu olacak.